Hayat. Güneş doğmadan kalkıp gün bittiğinde gireceğimiz evimizin sıcak dört duvarını özleyerek geçirdiğimiz, sonra da yarı ölü, bitmiş girdiğimiz evimizde yaşadık diyebileceğimiz 3, bilemedin 4 saat midir hayat dediğimiz? Yoksa gündelik koşuşturmacalardan kaçabildiğimiz anlarda mıdır hayat? Acaba yaşadım diyebildiğimiz tatil anları için mi her gün yarı ölüme katlanışımız? Belki küstah ama içten içe buruk bir evet aklınızdan geçen, belki de kendini anlamaktan korkan bir hayır. Ama biz ne dersek diyelim, ne cevap verirsek verelim, o hiçbir şey, yani sadece anı düşündüğümüz anlardadır emin olun yaşamak. Bu minvalde bakılmalı tatile. Tatilde yapılacak yolculuğun değeri biçilirken bu ölçüt alınmalı bence. Var mıdır yaşamdan zamandan değerlisi? O zaman en değerli zaman aralığına değer yapılmalı tatiller, yolculuklar. Bana göre yaşayacağım aralığı seçtiğim, yani en değerlime atfettiğim tatil günlerimi değerlendirebileceğim, bugünden geçmişe yapılabilecek en doğru yolculuktur İstanbul Bozcaada yolculuğu. Bugünün kalabalığını, insan üzerine insanını, bağırış çağırış kalabalığını, düzgün asfaltını, betonunu geçip yavaş yavaş insanlığa, insanın ilkel olduğu ve belki de doğru söylevdir, halen insan olduğu karaya yavaş yavaş, aşama aşama bir yolculuktur. Yol üzeri denizi, dağı, ormanı, köy yolunu tutacağınız ve hatta kıtaları bitirip bir diğerine geçebileceğiniz kaç tane yolculuk sayabilirsiniz ki? Sabah çıktıysanız 5, çıkmadıysanız 6, bayram seyran ise 8, belki de 10 saat süren keyif üzerine keyif bir yolculuktur aslında İstanbul Bozcaada yolu. Ne kadar zamanda giderseniz gidin, sonunda nihayet Geyikli'de kara biter. Biter bitmez de tarihin en soylu denizi Ege karşılar sizi. Yüzünde mutlaka köpük köpük gülümsemesiyle.
İlkin görünen yeşilli bozlu tepeleri, beyaz beyaz Rum evleri ile eski zamanlardan seyrek saçlı aksakallı Rum bir masalcı dedeyi andırır Bozcaada. Ağzından dökülen olağanüstülükler, basit gerçekler gibidir. Yaklaştıkça bürünür ele ayağa, seyrek de olsa insana. Dağ iskelesine yanlamadan üzüm bağlarının buruk kokusu dolar genzine, ağzına düşer akşam tadacağın sohbetle marine edilmiş Rum mezelerinin gülümsemesi. Yaklaştıkça bozluğundan kurtulur dolayısıyla, ada olur, yaşam olur.
Kalesi, meydanı, Türk ve Rum mahallesi ile, Türk'ü ile, Rum'u ile ayrı ayrı ismedilse de aslında hep tek kişi, hep aynı gülümsemedir. Telaşsız, sadece yürümek için adımladığın yollarda, ayakçıklarını severken Arnavut taşları, kulağında yer yer caz vardır, yer yer sanat musikisi, ara ara da burnuna çalınır sakızlı kurabiye ile mezelerin harman kokusu. Hani olmaz ya, diyelim ki yoruldun. Döndürdü başını sakızlı kurabiye ile kol kola geçmiş dostluğun keskin kokusu. Buyur, az soluklan çınar altında, sade bir kahve eşliğinde seyret asmalarla sarmaş dolaş mahallelerin kırmızılı mavi duvarlarını, şipşirin sokaklarını.
Sonra kalk yine ama çok oturma.
Gezmekten sarhoş, gide gide çık merkezden, kurtul yoldan izden. Sağına yeşili al, asmayı al. Solunda mutlaka deniz olacak bilesin. Öyle klimanın samimiyetsiz esintisine verme kendini ama. Aç bak, camdan dışarısı deniz, toprak. Doldur doldurabildiğin kadar içine. İlkin varacaksın Ayazma'nın duru mavisine. Kımıltılarla oynayacak denizin içinde ışıltılar. İnsanlar cıvıl cıvıl. Herkes yaşadığı anın telaşında. Bak, top oynuyor kimisi. Kimisi kano gezisinde. Az evvel koştu bir tanesi denize, daldı bir diğeri ve kavuşunca denize mavi oldu, deniz oldu neşe içinde. Sen de durma, at kendini maviye, bırak yansın gözlerin tuzu ile, güneşi ile. Daha önce böyle su gördün mü? Böyle zevkle kulaçladığın oldu mu güneşe doğru?
Belki bir boşluk bulursun. Belki bakmıyordur yetkili. Kaçır şezlongunu. Çek denizin içine. Altından altından vursun serin serin denizin tuzu. Ama unutma, şemsiye olmasın tepende. Ye. Yut denizi güneşi, her şeyini sev. Bir an bile eksik kalmasın. Gün daha bitmedi. Yer çok, oturmak olmaz. Gez gör daha biraz. Yine bin arabana, aç camını. Az önceki tuzlar iz iz yüzünde. Her koy güzel, her deniz benzersiz.
Sahil boyu gittin mi? Akvaryum ikinci durak. Akvaryum mu? Evet ya, akvaryum. İçini bu kadar utanmaz, bu kadar açık saçık sergileyen suya verilir bu isim, doğru duydun. Ne gözlüğe ihtiyacım var aslında, ne suya girmeye. Denizin gizlerine mazhar olabilmek için. Az yürü taşlıkta biraz. Derine doğru dikildin mi, diz boyu suda, her şey açık seçik, her şey gözlerinin önünde. Ama denizine girdin mi bir de, ucuzundan gözlüğün var ise gözünde, uçsuz güzelliği renk renk balıklarıyla sere serpedir derinlikleri. Yosunu ayrı selamlar seni, suya dalar dalmaz, kayası ayrı, balığı ayrı.
Girdin mi denizine? Doydun mu güneşine, kumuna? Üçüncü durak. Mutlaka rüzgar gülleri olmalı şimdi.
I stand close, just close enough to see your eyelids close and shut up in front of what you see. He pulls his gun and holds it up in fear. Gladly there is no one left to back him up in here. Your soul is an asylum,
Rüzgarı da denizi güneşi, insanı mezesi kadar ünlüdür Bozcaada'nın. Bir de rüzgar güllerinin arkasından kırmızılı sarılı batan güneş.
This world is an island at my door. I stand close, just close enough to touch his arm as he walks by, bearing those solid rusty cups. His eyes say no, I'm innocent, I swear. But I smell fear and feel his guilt inside that lonely stare. My heart is an island off the coast of you. I'll follow your
Saat kaçta batar sen gittiğinde bilmem ama mutlaka seyretmelisin ziyaretinde güneşin günden ayrılışını. Toprağa oturmalı, bir de şarap açmalısın. Damağında upuzun bitimli buruk kuntura üzümünün aroması, gözünün ayırabildiği her renge hayran seyretmelisin. Güneşin gündelik aşkı dünyadan ayrılışının kırmızılı vedası.
Nothing Seems to work. No, nothing seems to work. My heart is an island just off the coast of you.
Güneşi batırdın ya artık. Nihayet geldi ya akşam.
And I follow your
İşte mazhar oldun alameti farikasına Bozcaada'nın.
takes me to you, takes me to you.
Ben mutlak Rum mahallesi derim ama elbet sen bilirsin nerede yiyeceğini, nerede içeceğini tabii ki. Sor soruştur. Mutlaka her restoranda başka bir tat, benzer bir güler yüzle sorulur buralarda. Gez, gör, sor. Hangisi sana uyarsa makbuldür, emin ol. Belki gezerken bir tanıdığına rastlarsın. Belki de tanımadığınla tanışır, ahbap olursun. Belki bir sokakta neşeye kesmiştir. Hiç tanımadıklarınla karşılıklı dans edersin. Ama gecenin sonunda mutlaka ama mutlaka neşe içinde gülümser. Geceye dair anılarını yanındakiyle paylaşarak gülümser serersin başını sakız kokan yastığın üzerine. İster bir, ister beş, ister 10 gün doldur Bozcaada'da. Emin ol en günahsız suçla suçlusundur artık. Hayatım dediğin rutininden çaldıklarınla.
Vakti geldi ayrılmanın artık. Arkamızdan kaynayan suların içinde şimdi Bozcaada. Aklımızda yaşadıklarımız, damağımızda biraz tuz, biraz şarap, biraz balık tadı. Yüzümüzde ama mutlaka bir gülümseme. Hoşça kal be Bozcaada. Bir daha mutlaka görüşmek üzere sevgilim.